Herkese merhaba arkadaşlar, Albay YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kutu açılımını yaptığımız cihaz olan Poco M üç Pro'ya P U B G Mobile test yapacağız. Arkadaşlar e, telefonun özelliklerini, genel bilgilerini, ön incelemesini iki video önce açıkladım. Videoyu izleyebilirsiniz. Arkadaşlar videoya geçmeden kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. E, desteklerinizi bekliyorum. bin aboneye az kaldı diyorum ve hemen hızlı bir şekilde videoya geçiyorum. Arkadaşlar e, şimdi bilen bilir, e, biz ilk başta giriş hızımızı test ediyoruz. Şöyle Wi-Fi'den de çıkalım. Wi-Fi belki ping girer falan. P U B G Mobile'e hızlı bir şekilde bakalım kaç saniyede girişini yapacak. Şöyle Game Turbo ile birlikte giriyor şu anda. Evet arkadaşlar, e, girişini yaptı. Kaç saniyede girdiğini ben ekrana şu anda yazdım. Arkadaşlar şu anda kulaklığı takıyorum ve ekran kaydını açıp hemen geliyorum. Orada size daha güzel göstereceğim şimdi kaç F P S aldığını. Evet arkadaşlar, e, ekran kaydını şu anda açtık. Şimdi hızlıca sizlere göstereyim şöyle. Şunu bir şöyle bir kenara alalım. Ekran kaydedici böyle gözüküyor. Ondan sonra kapanıyor. Orada biraz saydamlaşıyor. Şimdi şöyle ayarlar diyorum ve grafiklere geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere, e, cihazımız akıcı aşırı yüksek destekliyor en fazla. E, buradan dengeli H D'yi de destekliyor ama maalesef H D R'ı desteklemiyor. H D'de otuz F P S oynayabilirsiniz. Ama her zamanki dediğim gibi eğer telefonla oyun oynayacaksanız her zaman kırk beş F P S'i seçmenizi tavsiye ederim. Böyle daha böyle daha performanslı bir oyun geçirmek istiyorsanız böyle yapmanızı tavsiye ederim. E şimdi ekran kaydı da açık. Ona göre değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Yani ekran kaydıyla ne kadar olacak tam bilmiyorum ama. Şimdi şöyle en başta biz eğlence değil de arenaya giriyorduk. Böyle bir arena diyelim ve başla diyelim. Evet arkadaşlar şu anda oyunumuza girişi yapıyoruz. Ee, şimdi bakalım nasıl performans verecek bize. Bunu sizle beraber göreceğiz. Şu an ekran kaydımız da açık. Şunu şöyle bir yukarıya alalım. Bunu hangi tarafa alsak daha kullanışlı olur bizim için. Neyse.
Evet arkadaşlar, şu anda oynayacağız oyunu. Bayağı bir kötü başladık diyebilirim.
Watch out!
Arkadaşlar, e, öncelikle size şunu göstermek isterim. Jiroskopta sıkıntı yok. Jiroskop gecikmesi de yok. Bunu görüyorsunuz zaten şu anda. Şöyle şimdi biraz ilerleyelim.
Dead! Cover me!
Arkadaşlar kendi hassasiyetlerimi buraya geçirmediğim için maalesef kötü oynuyorum. Ee, şimdi biz zaten göstermemiz gereken şeyler grafikler. Şu anda dengeli kırk beş F P S aldım cihazı. Şu an hala kasmıyor.
Watch out!
Evet, şu an biz de bir M yirmi dört alabiliriz elimize. Şöyle bir alalım.
The blue team is in the lead. Watch out!
Evet, grafikleri H D ayarına çekelim şu anda. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok kötü oynadım. Hani bunu şu an ben de anlıyorum. Şöyle bir F P S düşüklüğü cidden çok fazla bir F P S düşüklüğü oldu tabi.
Watch out!
Onun neyden kaynaklandığını anlıyoruz da. Arkadaşlar bu cihazı alacaksanız sakın, ee, böyle H D falan oynamak için almayın, denemeyin çünkü. En iyisi yine akıcı aşırı yüksekte oynamak. Şöyle bir şuradan geliyor.
Marked a location. Kill! Target down!
Evet arkadaşlar. Ee, şu anda size gösterdiğimi düşünüyorum. Çok kötü oynadım ama bence gösterdim diye düşünüyorum. Yani şu an şurada şimdi Game Turbo'dan size göstereceğim kaç F P S alıyor diye oyun içinde. Şöyle bakın, gördüğünüz üzere kaç F P S gözüküyor. Şu anda otuz dokuz kırk.
Watch out!
Tam stabil olarak devam etmiyor ama yani şöyle devam edeceğiz şimdi. Şöyle bir ters çevireyim tekrardan telefonu.
The red team doesn't have a lot of time left.
Target down!
Evet, kötü oynadık ama yine de bir altı leşimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar kötü oynamamın sebebi de şimdi şöyle bir şey. Telefon yeni geldi zaten. Yeni geldiği için e, bunda hem antrenman yapmadım hem kendi hassasiyet ayarlarım. Benim kendi cihazım iPhone yedi ve biraz oyuna ara vermiştim zaten. Yani size kasıp kasmamasını gösterdim. Genel bilgi olarak da şöyle bir şeyden bahsetmek isterim size. Arkadaşlar e, sakın yani kesinlikle H D'de oynamak için almayın bu telefonu. Akıcı aşırı yüksekte bence gayet güzel. Şu anda da video çekerek oynadığım halde yani bence gayet güzel performans gösterdi. Bana öyle geldi. Şimdi eğlence parkına giriş hızını test edeceğiz. Bunun da saniyesini ekrana yazacağım zaten. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu cihazı alacaksanız yani telefon zaten uzun süreli bir kullanım için alabilirsiniz böyle. Yani çünkü neden uzun süreli kullanım için diyorum. Tabii ki ne kadar devam edeceği bilemem ama yani beş G'yi destekliyor. beş G yakında gelir ülkemize. Orada da sizin işinize yarar diyorum ben. Yani videoyu da çok fazla uzun tutmak istemedim. Yani direkt zaten grafikleri sizlere gösterdim. Grafiklerden akıcı aşırı yüksek, dengeli, H D ve H D'de yükseği destekliyor. Yani alınabilecek telefon mu? Şimdi şöyle bir şey. Ben bu cihazı zaten iki bin beş yüz T L iken aldım. Şimdi bayağı bir indirimdeydi. Onun yüzünden eğer bu fiyata bulabilirseniz alabileceğiniz en iyi telefon diyebilirim. Yani bunu hiç kuşkusuz diyebilirim sizlere. Ee, arkadaşlar e, Realme altı cihazı var bende ayrıyetten. Arkadaşlar eğer o cihazla karşılaştırma videosu istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayınız. Ya isterseniz iPhone yedi ile de karşılaştırırım. Hangi telefonla karşılaştırmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ha, ben ona göre elime geçen cihazlarla sizleri bilgilendirmeye çalışırım. Dediğim gibi arkadaşlar e, yani alınabilecek cihaz mı? Bence alınabilecek bir cihaz. Hatta şu anda bakın şurada şarjımız yirmi iki. Şarjımız düşük olmasına rağmen bu performansı verdiğine göre bence gayet güzel. E şarja gelirsek günlük kullanımlarda böyle çok fazla bir şey yapmadığınız takdirde telefonun şarjı bir iki gün, iki iki buçuk gün gidiyor. Ama e, tabii ki oyun oynarsanız bir gün sizi çıkarır gibi geliyor bana. Yani umarım video sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bin aboneye az kaldı. Kanala abone olup videoya like atmayı lütfen unutmayınız. Herkese iyi günler.